Isparta'nın sorunlarını dile getirdi. Bizim eylemlerimiz sonucunda 40 kilometresi yapılan Dereboğazı yolu yarım bırakıldı dedi. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Vedat Şenol, Isparta'nın sorunlarıyla ilgili Kanal32 Haber'e konuştu. Kentte hem otopark hem ulaşım hem denetim noktasında sorunların yaşandığını ifade eden İl Başkanı Şenol, yeniden faaliyete geçeceğiz ve yarım kalan, bitirilmeyen tüm sorunları kısa zamanda çözüme kavuşturmak için elimizden geleni yapacağız dedi.
Halkımızın sorunları, ekonomik sorunlar, hayat pahalılığı, üniversiteli öğrencilerin sorunları gibi, hatta Isparta'nın şu sıralar şehirleşmenin yanlışlığından dolayı otopark sorunu var. Cazibe merkezlerinin tekrar oluşması gerektiğine dair sorun var. Isparta'nın teşvikteki ikinci bölgede olmasından dolayı kaynaklanan üretimle ilgili sorunlar var. Yatırım gelmiyor Isparta'ya. Üçüncü bölgeye geçmesi gerekiyor. Bu konularda tekrar faaliyetlerde bulunacağız. Tabii bizim zamanımızda olan Dereboğazı yolu bugüne kadar 20 kilometre Antalya'dan, 20 kilometre de Isparta'dan yapıldı. O bizim eylemlerimiz sonucu ama şu anda durdu. Bunun tekrar faaliyetlerde bulunup o yolun daha büyümesi gerektiğini, duble yol yapılması gerektiğini inanıyoruz. Isparta Burdur arasındaki yol yapımı da başlamıştı. O da durmuştu. Onunla da ilgili çalışmalar yapacağız.